Arkadaşlar selamlar. Eğitim dünyasını ilgilendirecek sondakika haberi paylaşıyoruz. Ö S Y M'den açıklama yapıldı arkadaşlar. K P S S'de iptal edilen sorular var. Evet, iki bin yirmi dört K P S S lisans hangi sorular iptal edilir arkadaşlar? Videomuzu yayınladık. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Detaylı bir şekilde inceleyin. Tüm detaylara bakın arkadaşlar. En önemlisi Ö S Y M nokta gov nokta t r'den de sonucunuza tekrardan bakın. Videoyu sonuna kadar inceleyin arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın.